Arada gelen bir yavru var da rahatsız etmeyeyim. Mama yiyor orada. Arada geliyor, onu görüyorum. Çok iyi ya, onu gördüğüm iyi oldu. Gelsin burada karnını doyursun ya. Şimdi çıkarsam rahatsız olur. Ben biraz burada durayım. Gidiyor musun? Bir selam vermek yok mu? Gitti. <laughs> Çita, ne yaptın? Bebişko. <laughs> Sevinçten havalara uçuyor. Bizim yanımıza gelince çok seviniyor Çita. İyi kilo oldu ha. Dadı kedi şimdi kendine baksın biraz. Hadi. Gelsene. Neredesin? Seni kaç gündür görmüyorum. Kaç gündür görmüyorum seni. Güzellik. Ye. <laughs> Maşallah bayağı büyüdün sen de ha. Bak sevgi nasıl ihtiyaç değil mi? Bazı kediler kaçıyor, sokak kedileri, ama sen öyle değilsin. Sen kendini sevdiriyorsun. Aferin, böyle ol işte. Rahat mısın? Hadi bakayım.
Ne yapıyorsunuz ya? Nerede bizim çita? Çita. Genelde burada oluyor. Çita. Çita. Gel. Ne yapıyorsun oralarda? Gel eve gidelim. Bak. Gördün mü çita? Nasıl bahçe güzel miymiş bak. Dışarıya alış. Gel sen de gel. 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 Korkma bu çita. Kendi korkak zaten. Dünyanın kork- korkak kedisi belki de bizim çita. Neyse gel çita. Bak nasıl geliyor. Bana doğru nasıl geliyor. Bu ya şu yeni ördekler çok tatlı ya. <laughs> Çitaya bak çitaya. Hadi gel çita. Gel eve alalım seni. Hadi gel. Gel. Çita gel. Hadi. Giriyorum bak ben. Gel. Ne yaptık ya? Ne yaptık? Bebişko. Melek ne yaptın? Kafama çıktı, kafama kafama. Orada nasıl zıpladı bu? Hadi. Hadi gelin buraya geçelim. Burayı iyi oluyor. Çıkabiliyoruz mu artık? Çita yerine çıktı. Gel çita. Melek de çıkıyor. Cesur nerede Cesur? Çıkıyor mu o da? <laughs> Buraya size çıkmayı öğrettim ha. Melek. Ya kucağıma çıkıyor, kucağıma. Yerim seni, yerim, yerim. Yerim sizi. Dur sen şöyle geç. <laughs> Melek ne yaptı? Nasıl geçti günün? Dadı annen iyi mi dadı kedi? Bak dadı kedi çok iyi bakıyor size. İlgileniyor. Değil mi? Birkaç günde bile bak nasıl ısınıyor. Sakin sakin. Böyle dadılık mı olur? Tabii her zaman ilgilenecek değil. <laughs> Bunlar hiç peşinden ayrılmıyor. Hiç. Hiç peşinden ayrılmazlar. <laughs>